Arkadaşlar bugün sizinle yepyeni bir içerikle daha karşınızdayız. Bu videoda sizinle yanımda Umut var. Ve Umut'la beraber tokat cezalı taş kağıt makas oynayacağız. Ee, kim kaybederse diğerine ciddi bir tokat atacak. Şimdi acıma yok.
Ama acımam acım yok.
Tokatlayacağım. Gel. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Kim yenilirse diğerine tokat, kim kazanırsa diğerine tokat atacak. Bu arada videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.
Ee, bir dakika.
Böyle.
Bir dakika. Kap
Evet. Ne diyecektin?
Arkadaşlar yanımızda bir konuğumuz var.
Hayır. Hayır.
Gösterelim.
Arkadaşlar şu an
Aziz göstermek istemiyor.
evet. Çünkü biraz kötü durumda. Neyse hadi başlayalım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa!
Gel.
Ah! Oğlum sert vurdun. Makas. Aldım. Oh! Gel. Taş, kağıt, makas. Yes gel.
Oh.
<laughs> Gel. Taş, kağıt, makas. Hayır, hayır.
Ama yüzünü çektin.
Sen vurduğun için çektim. Taş, kağıt, makas. Hayır.
Bak yüzünü çek.
Oh. Hadi taş, kağıt, makas. Yes.
Oha.
<laughs> Gel taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Hayır, hayır.
Ama olmadı.
Yapacak bir şey yok. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ah! Yüzüm kızardı lan. Görüyorsunuz ne kadar acı çekiyorum. O yüzden bu videoya sizden güzel bir like sayısı bekliyorum. Kanalıma abone olun. Hadi geçelim. Taş, kağıt, makas. Bu arada bak fark ettiyseniz hep ben böyle yapıyorum, Umut böyle yapıyor, o yüzden kaybediyorum.
Yapma.
Tamam, bir daha böyle yapmak yok. Kağıt, makas. <laughs> Dedim öyle yapmam diye e, şey taş falan yapar da. Vur.
Yo ben böyle yaptım.
Hayır sen böyle yaptın, ben böyle yaptım.
Hayır ben böyle yaptım.
Böyle yaptım.
Hayır kağıt yaptım.
Böyle yaptım.
Hayır ben kağıt yaptım.
Kayıtlarda görürsün.
Tamam görelim hadi açalım bakalım.
Tamam.
Arkadaşlar bir dakika.
Ve arkadaşlar makas yapmıştı. Ne yazık ki. Hadi.
Korkma bebeğim acıtmayacağım.
Oh!
Beynim sarsıldı lan, o neydi?
Ama bak sen benim bu tarafıma gelsen ben o tarafa geçsem daha da pis olur. Çünkü ben sen benim.
Ben de ben böyle bir buradan buradan geçirsem böyle çok pis vururum.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Gel.
Hele şükür.
Oh.
Sana acımayacağım.
<laughs> Ya ne acımadı zaten. Beynim sarsıldı.
Tamam bundan sonra daha da pis yapını yapacağım.
<laughs> Hayır. Şaka. Gel. Hayır ama
Ama bak bende de öyle oldu. Sen de çekildin. Burada daha sonra çekildi.
ama ben sen vurduktan sonra bak ben.
Hayır hayır hayır.
Ben vurduktan sonra çekilmiştim.
Ah, gözüme elim gözüme girdi.
Abart abart. Tırnaklara bak.
Ciddiyim.
Tırnaklara, tırnağım yok.
Bak Aziz Aziz bak gözyaşlarım geldi. Bir bana bak.
Ağlama.
Elim şimdi girdi.
Gel. Taş, kağıt, makas. Aa! <laughs> Of! Çok kötü. Gel. Taş, kağıt, makas. Yes! Gel. Oğlum beynim ağrıyor lan.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Baba.
Gözlerini kapat. Ya vuramadım ya.
Ama sert oldu <laughs> benim yan buraya gitti.
<laughs> Hadi gel. Taş, kağıt, makas. Hayır.
Az bir diğer tarafını çevir. Elini çek.
Oh, oh, oh. Allah'ım o neydi lan? Gel. Taş, kağıt, makas. Aa!
Diğer tarafını çevir. Artık bırak.
Hayır hayır ben
Tamam elini çek.
<laughs> vurma.
<laughs> Yaptı pozisyonu. Az ama bak buranı büküyor.
Ya vurmuyorsun ki.
Vuramadı.
<laughs> Gel. Taş, kağıt, makas. Yeter artık.
Elini çek.
Oh, gel. Taş, kağıt, makas. Gel.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bu da son turumuz olsun.
Hayır hayır daha.
Video beş dakika oldu.
Tamam daha var. Vur vur hızlı.
Video beş dakika oldu.
Tamam. Ananı. Hadi hadi hadi.
Tamam.
Gel gel bir daha bir daha bir daha bir daha.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Gel. Kağıt, makas. Gel.
Aa, aa bir daha bir daha.
Hayır yaptım.
Hayır ya.
Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzda yüzüm kıpkırmızı oldu. Buradan gözükmüyor ama yüzüm kıpkırmızı oldu. Çok canım acıdı.
Benim de. Hele son vurduğu. Az bak ben yanıyorum. Bir ba bana dokun.
Oha! Kızarmış lan çocuk.
Yanıyorum yanıyorum.
Harbi yanıyor lan. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız istemeyin. Bazı birkaç
Çünkü kötü oldu. Sizin için bakın neler yapıyoruz.
sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.